İlk gösterim başlamak üzere. Brawl Talk geliyor. X'ten bir paylaşım geldi. X'ten gelen paylaşıma hemen bakalım. Brawl Stars'tan.
So hey everyone, we are about to start Brawl Talk, but before that we want to play a little game with you.
Evet. Merhaba. Başlamak üzereyiz Brawl Talk'a. Ama ondan önce sizinle biraz oyun oynamak istiyoruz.
So we are gonna ask some questions and we want to see you answering them in the live chat.
Bazı sorular soracağız ve onları canlı chatte cevaplamanızı isteyeceğiz.
So, what is your favorite food?
Favori yiyeceğiniz nedir?
Tell us in the chat.
Chatte yazın diyor.
What is your favorite brawler?
Favori savaşçınız ne? Yazın chat'e siz de arkadaşlar.
Why is it that
Neden Edgar? <laughs> Favori savaşçımız Edgar.
1, 2, 3,
1, 2, 3,
4?
4. Bunun sesi iyi değil mi bu arada?
Do you really love her?
And if not, why not?
Gerçekten onu seviyor musunuz? Eğer sevmiyorsanız neden değil? Neden sevmiyorsunuz?
What is the biggest number you can think of? Drop in the comments now.
Düşünebileceğiniz en büyük sayı ne?
Start with 9.
Şu anda chat'e bırakın. 9'la başlasın.
Wait, the next one.
Geyik yapıyorlar ya.
<laughs> I had to read for this one. <laughs> Where are you from?
Bunu okumam gerekiyor. Nerelisiniz? <clears throat>
Me or you?
Ben mi yoksa sen mi?
Corinthians or Flamengo?
Corinthians mu Flamengo mu?
Option A or
Brezilya takımları herhalde bunlar. Seçenek mi? A seçeneği mi B seçeneği mi?
Or C?
<clears throat> Yoksa C mi? Oy.
Alright, watch this, cameraman. Rate this kickflip.
Şu tek şeye bakın.
I'm a pro skater.
Evet, ben bir kaykaycıyım.
Who sings better, Janet or Melody?
Kim daha iyi şarkı söylüyor? Janet mi Melody mi?
Or the ultimate question.
Ya da en iyi, en büyük soru.
Marcio or Dani?
Marzio mu yoksa Dani mi?
I'm looking at the comments right now.
It's gonna make sense.
Şu anda yorumlara bakacağım.
Would you still like us if we were worms?
Emin. Eğer biz solucanlar olsaydık yine de bizi beğenir miydiniz? Bu ne abi? <laughs> Yalnız komik olmuş ya.
So, what do you think about?
Bununla ilgili ne düşünüyorsun dedi ama sansürlendi. Ne salladı orada acaba?
I think they...
Oo, yardırdı bir şeyler orada ama. <laughs> Ne diyorsun Dani? Dani acaba ne dedi orada?
Should we eat something for the next update?
Not now. The video is about to start.
Bir şeyler. Evet, video başlamak üzere.
10, 9,
10, 9, 8
8,
7,
başlıyor.
6.
5,
Siz de like atıp abone olmayı unutmayın.
3, 2, 1.
Şu anda 8500 arkadaşımızla Brawl Talk'u izlemeye başlıyoruz arkadaşlar ve Brawl Talk.
Let's
Bir dakika.
Ollie now jumps. His music blast area is larger and it won't consume as much ammo when it starts charging.
Şöyle Türkçe'ye alalım. Müzik patlaması alanı büyüdü. Evet.
Byron's super also fires his main attack in all directions from the point of impact.
Temel saldırısını tüm yönlere doğru ateşliyor.
Finx activates an additional super area around himself that follows him wherever he goes.
Finx ek bir süper alanı etkinleştiriyor. Ve bu alan gittiği her yerde onu takip ediyor.
Jay's super has a reduced cooldown during hypercharge and each super activation is boosted.
Hiperşarjlarla başladı yalnız. Süper etkinleştirmeleri güçlendi.
Juju summons a larger greasy that has bigger needles, higher damage, higher movement speed, and more health.
Juju iğneleri, hasarı, hareket hızı ve sağlığı daha fazla olan daha büyük bir Gris Gris çağırıyor.
Scary.
Korkunç.
Meeple, their super covers a larger area.
Meeple'ın süperi daha büyük bir alanı kapsıyor.
It now allows Meeple and their teammates to walk through walls and over water.
Artık Meeple ve takım arkadaşlarının duvarların içinden ve suyun üstünden geçmesini sağlıyor.
Larry calls for backup, summoning a second prototype Lawrie bot that deals more damage and has higher health than plain old regular Lawrie.
Larry destek çağırıyor ve normal Lowry'den daha fazla hasar veren ve daha fazla sağlığa sahip ikinci bir Lowry botu yardıma geliyor.
Gadgets that affect Lawrie only apply to the original model.
Lowry'yi etkileyen aksesuarlar yalnızca orijinal model için geçerli.
Trunk's super leaves ants on enemies which give damage over time.
Trunk'ın süperi düşmanların üzerine karınca bırakıp zamanla hasar veriyor.
There's no Shadow Realm, but with the damage that ants do, you'll be sending your opponent To the real Shadow Realm.
Gölge alemi olmasa da Düşmanları gerçek gölge alemine göndereceğiniz kesin.
With this, almost all brawlers have hypercharge, except Pam.
Böylece neredeyse tüm savaşçıların hipercharge'ı oldu. Pam dışında.
I'm sorry, Pam. She will get hers next update.
Kusura bakma Pam. Onunki sonraki güncellemede gelecek. Muhtemelen. Yeni kostümler.
We return for another semester at Brawl Academy.
Brawl Akademisi'nde yeni bir sömestr başlıyor.
You might recognize these skins from the OG loading screen.
Okul açılıyor ya. Bu kostümleri orijinal yüklenme ekranından hatırlıyor olabilirsiniz.
Eldritch Professor Barley, Prankster Chester, and Truant Penny.
Korkunç Profesör Barley, Şakacı Chester, Haylak Penny.
And an update for Rosa's cheerleader skin to make it closer to the original idea.
Rosa'nın pompon kız kostümünü de yenileyip orijinal fikre daha yakın hale getiriyoruz.
Get the Clash Royale-inspired Fisherman Buzz from Supercell ID Rewards.
Clash Royale ilhamlı balıkçı Buzz'ı Supercell ID Rewards'tan alabilirsiniz.
Streetwear Emz, the Subway Surfers Season Brawl Pass skin, Hypebeast Emz and Techwear Emz are the two chroma for the season.
Sokak modası Emz, Subway Surfers sezonunun Brawl Pass kostümü, Trend canavarı Emz ve Tekno kıyafetli Emz bu sezonun renk seçenekleri.
Jam Master Hank is cooking up some beats in this week's tracks.
Şarkı ustası Hank eşofmanın konforunda akılda kalıcı ritimler yaratıyor.
DJ Poco is channeling the spirit of electronic music.
DJ Poco ise tekno müzik ruhunu dışa vuruyor.
Literally. He's the new hypercharge skin.
Kendisi yeni hipercharge kostümümüz.
Here comes with two hypercharge chromas, Scratcher Poco and Beat Matcher Poco.
İki hipercharge renk seçeneğiyle geliyor. Çizici Poco ve ritim sihirbazı Poco.
And we have our own epic Subway Surfers skins available in the upcoming collab.
Kendi harika Subway Surfers kostümlerimiz de var. Yeni ortak çalışmamızda alınabilecekler.
Check out Jake Ollie, who you can get for free during the season.
Sezon boyunca ücretsiz alabileceğiniz Jake Ollie'yi kaçırmayın.
We also have Tricky Janet and Frank Byron.
Ayrıca Kurnaz Janet ve Frank Byron kostümlerimiz var.
And finally, we have these three new graffiti skins for Leon, Stu, and Ali.
Son olarak da Leon, Stu ve Ali için 3 yeni grafiti kostümümüz var.
As you can see, we are taking over the mobile gaming scene with our new Subway Surfers collab.
Gördüğünüz gibi Subway Surfers ortak çalışmamızda mobil oyun dünyasını kasıp kavuruyoruz.
For this collab, you're gonna have to pay attention.
Bak bu kadın da o şeyde gördüğümüz.
And who better to explain the collab than the Subway Surfers community manager?
Bu işbirliğinde dikkatli olmalısınız. Bu ortak çalışmayı en iyi anlatacak kişi Subway Surfers topluluk yöneticisi.
Shouldn't she be here by now?
Okay, thank you. Hi, I'm Hannah.
Merhaba, ben Hannah.
Sorry, it's in my contract.
Kusura bakmayın.
I need to run everywhere.
İş sözleşmem gereği her yere koşmam gerekiyor.
It's so annoying.
Çok gıcık bir durum bu şey.
Hi, Hannah. And welcome to Brawl Talk.
Subway Surfers'ın community manager herhalde.
This new collab has Subway Surfer inspired rewards, new supers called Subway Supers, and a brand new game mode, Subway Run.
Bu yeni işbirliğinde Subway Surfer temalı ödüller, Subway Süperleri adındaki yeni süperler ve yepyeni oyun modu Subway koşusu var.
Throughout the collab, you'll be collecting rails to build your own reward track.
Ortaklığımız boyunca ray toplayıp kendi ödül yolunuzu inşa edeceksiniz.
Oh, it's a literal track.
Gerçek bir tren yolu,
Very clever.
Yeah, we totally did that on purpose.
zekice. Evet, tamamen bilerek yaptık.
And by building the reward track, you'll unlock the Jake Ollie skin.
Ödül yolunu inşa ederek Jake Ollie kostümünü açacaksınız.
By collecting rails, you will unlock the event rewards, including the new Boombox, which is packed with cosmetics, including the new graffiti skins, and gives you a guaranteed Subway Super.
Ray topladıkça etkinlik ödüllerini açacaksınız. Bu ödüller arasında yeni grafiti kostümleri gibi görsel ürünler içeren ve garanti bir Subway süperi veren teypler de olacak. Ve bu arada bir tane like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Yes, we have 8 power-ups from our game heading into Brawl in the form of Subway Supers.
Evet, oyunumuzdan
Just like in Subway Surfers, you can activate these to gain advantages in the game.
gelen 8 güçlendirme var. Bunları etkinleştirip oyunda avantajlar kazanıyorsunuz.
When you equip a Subway Super, you will see this button and you use it like a regular super.
Bir Subway süperini seçtiğinizde bu düğmeyi görürsünüz ve normal süperler gibi kullanırsınız.
Every Subway Super has 3 levels, with each level up giving you a more powerful Subway Super.
Her Subway süperinin 3 seviyesi var. Her seviye artışında bu süperler daha da güçlenir.
Have you ever wanted to use Janet's super with Chuck or Buzz's super with Edgar?
Hiç Janet'ın süperini Chuck'la, Buzz'ın süperini Edgar'la kullanmak istediniz mi?
Now you can.
Artık yapabilirsiniz.
Super Sneakers.
Çok iyi.
Jump over any obstacle and land with a temporary speed boost and shield.
Süper ayakkabı tüm engellerin üstünden atlar ve yere inince geçici bir hızlanma ve kalkan verir.
Brawler Magnet, pull a brawler to your position.
Savaşçı mıknatısı, bir savaşçıyı olduğunuz yere çekerseniz hoverboard hücumu sörf yaparak engelleri aşar ve rakiplere hasar verir.
Hoverboard Charge. Surf through obstacles and damage opponents. You can also stun enemies at the end.
Ayrıca hedef noktadaki düşmanları sersemletirsiniz.
Barrier Trap. Trap opponents with train barriers.
Bariyer kapanı tren bariyerleriyle rakipleri şey yapar.
Jetpack. Fly and attack opponents from above. The attacks leave slowing spray paint too.
Sırt roketi uçar.
Fast Track, fire a bunch of damaging train tracks, surf those tracks to move faster.
Saldırılar ayrıca yavaşlatır. Hızlı yol hasar veren tren rayları ateşler. Bu raylarda sörf yaparak daha hızlı hareket edebilirsiniz.
Stereo Blast. Blast a musical wave that pushes opponents back and heals your teammate.
Kaset çalar patlaması düşmanları geri iter. Bir müzik dalgası gönderir.
Pogo Pull. Pull yourself towards an enemy or a wall.
Çekişli zıplama çubuğu, kendinizi bir düşmana doğru itebilir, çekebilirsiniz.
To unlock Subway Supers, you need to collect rails to build your reward track and unlock boomboxes.
Collect rails, your brawlers will be surfing to 4 different cities, each with their own events and goodies to unlock.
Teypleri açmanız gerekiyor diyor. Ray toplamak için savaşçılarınızın 4 farklı şehirde sörf yapacak ve bunların her birinde özel etkinlikler ve ödüller olacak.
Well, come on, guys, let's go!
Hadi çocuklar başlayalım. Ne yapıyorsun?
In week 1, it's raining coins.
Birinci haftada gökten altın yağıyor.
This modifier gives you more points for every game that you play.
Bu etkenle oynadığınız her oyundan daha fazla altın kazanırsınız.
It's a great way to earn progression.
İlerlemenin harika bir yolu.
In week 2, we have our club event, where you and your clubmates will collect rails together to unlock reward.
Bak orada bayağı gerçek oyunda altın veriyor.
Collect enough rails to get the final prize, the Graffiti Leon skin for free.
Ray toplayıp ödüller alacaksınız. Yeterince ray ödülü aldığınızda da Graffiti Leon'u ücretsiz alıyorsunuz.
You have to be in a club to participate in this event.
Kulüp etkinliği. Bu etkinliğe katılmak için bir kulüpte olmalısınız.
You're that join a club guy. Say the thing.
Sen şu kulübe katılın diyen kişisin.
Say the thing. Say the thing.
Bir kulübe katılın de. Bir kulübe katılın. Kulübe katılın.
Join a club. Join a club!
In week 3, we go to Brazil to release our new brawler, Mina.
Yine söylettiler. Üçüncü haftada Brezilya'ya gidip yeni savaşçımız Mina'yı yayınlıyoruz.
This is where you'll play the new brawler release event that we will cover later.
Daha sonra bahsedeceğimiz yeni savaşçı lansman etkinliğini burada oynayacaksınız.
Week 4 is the last week of the collab and will feature daily contests.
Dördüncü hafta ortaklığımız son haftası ve günlük yarışmalar olacak.
The Subway Surfers event will be live in Brawl Stars until...
Subway Surfers etkinliğinin Brawl Stars'taki süresi 30 Eylül'e kadar.
So, guys, what's this new game mode, Subway Run?
Çocuklar, yeni oyun modu ne? Subway koşusu.
Thank you for the totally unscripted question.
Bu doğaçlama soru için teşekkürler.
In Subway Run, we're having our first ever Brawl Stars race mode.
Subway koşusu Brawl Stars'ta şimdiye kadarki ilk yarış modumuz.
It's a 10-player showdown race with every brawler for themselves.
Her savaşçının tek başına olacağı 10 oyunculu bir hesaplaşma yarışı.
The goal is to cross through each checkpoint in order and be the first to finish.
Hedefiniz sırayla kontrol noktalarından geçip yarışı bitiren ilk savaşçı olmak, düşman yok etmek sizi hızlandırır ve düşmanı
Defeating enemies gives you a speed boost and returns them to the previous checkpoint.
This will be the feature game mode of the season, so Subway Supers will always be active in this mode.
bir önceki kontrol noktasına döndürür. Bu mod sezonun öne çıkan modu olacağından Subway süperleri her zaman etkin olacak.
Oh yeah, and don't get too close to guard.
Bir de bekçiye fazla yaklaşmayın.
He will hunt you down and deal damage.
Peşinize takılıp size hasar verir.
And Brawl Stars is also in Subway Surfers at the same time.
Aynı zamanda Brawl Stars'ta Subway Surfers'ta.
We have a brand new game mode called Brawl Stars Showdown, where you get to race against other surfers.
Büyük bu çok önemli bu. Brawl Stars'ta burada diğer sörfçülere karşı yarışıyorsunuz.
You can unlock 6 different brawlers in Subway Surfers, and in the new game mode, you can use them
Subway Surfers'ta 6 farklı savaşçı açabilir ve yeni oyun modlarında bunları kullanabilirsiniz. Bu tek kişilik bir oyun değil miydi normalde?
You can run as Dynamike, Piper, El Primo, Max, Poco, and even Spike.
Dynamike, Piper, El Primo, Max, Poco ve hatta Spike olarak koşabilirsiniz.
Make sure to check out the collab before it's gone.
Fırsatınız varken bu işbirliğine göz atmayı unutmayın. Ve geldi. Brawl Talk'u bastı. Subway Surfers'taki şey.
Come on.
Direkt sattılar yalnız ha.
Honestly. Anyways, play Brawl Stars and Subway Surfers right now.
Neyse, Brawl Stars ve Subway Surfers'ı şimdi oynayın.
Well, back to Brawl Talk.
Brawl Talk'a geri dönelim.
We have a new way to unlock brawlers.
Yakalandı. Savaşçı açmanın yeni yolu.
Yes, we are getting rid of early access.
Evet, erken erişimi kaldırıyoruz.
Instead of having 1 week where you could only buy the newest brawler in the shop, we are now going to have a brawler release event for every new brawler.
Sonunda. En yeni savaşçıyı dükkandan almanız için bir haftalık süre tanımak yerine artık tüm yeni savaşçılar için savaşçı lansman etkinliklerimiz olacak.
In these events, you can open brawler boxes for a chance of getting the new release.
Bu etkinliklerde savaşçı kutuları açarak yeni savaşçıyı alma şansı elde edersiniz.
And it's actually really simple to participate.
Katılmak oldukça kolaydır.
Over 10 days, everyone will get 3 daily tickets to play a random game mode using their own brawler or a max version of the new brawler.
10 gün boyunca herkes günlük 3 bilet alacak, yani 30 bilet ve kendi savaşçılarını ya da maksimum seviyedeki yeni savaşçıyı kullanıp rastgele bir oyun modunu oynayabilecek.
We will also have a mirror match running through the whole event where you can practice with the new brawler before using tickets.
Ayrıca etkinlik boyunca ayna maçı da olacak. Burada biletlerinizi kullanmadan önce yeni savaşçıyla alıştırma yapabilirsiniz.
You need to log in every day to refill your tickets.
Biletlerinizi yenilemek için her gün giriş yapmalısınız.
If you want to team up with friends, they will also need tickets.
Arkadaşlarınızla takım olmak için onların da bileti olmalı.
So plan your game.
Bu nedenle oyunlarınızı planlayın.
Every 2 wins, you'll get a new brawler box.
Her iki zaferde yeni bir kutu alacaksınız.
The amount of wins will change depending on the brawler's rarity.
Zafer sayısı savaşçının enderliğine göre değişecek.
These themed boxes contain cosmetics for the new brawler and progression items, and can even contain the new brawler themselves.
Bu temalı kutulardan yeni savaşçıya ait görsel ürünler, görseller ve yeni savaşçılar bile çıkabilecek.
We can mention if you are tryhard, you can guarantee it, but most of us, regular humans, will have to rely on the box card.
Sıkı çabalarsanız alacağınıza eminiz ama bizim gibi sıradan oyuncular şanslarına güvenmek zorunda.
If you don't want to wait around but still want to play with the new brawler, these boxes will also be in the shop.
Yeni savaşçıyla beklemeden oynamak istiyorsanız bu kutular dükkana da gelecek.
We're Hoping this event gives everyone a chance to unlock the new brawler during its release.
Bu etkinlik sayesinde herkesin yeni savaşçıyı lansman sırasında açmasını umuyoruz ama olur da açamazsanız etkinlik sona erdiğinde yine Star yoluna da eklenecek.
And if you don't manage to, the brawler will go into the Star Road once the event ends.
And the first ever brawler release event will be for the next new brawler, Mina.
Yine krediyle de açabileceksiniz. Biraz kenarda elmas saklayın bence. İlk olarak Mina ile bu başlayacak arkadaşlar.
A próxima Brawler é uma mina braba que luta misturando capoeira e breakdance.
Yeni savaşçımız Capoeira ile Breakdance'ı birleştiren çetin bir kız.
Her main attack is called Capoeira Combo, where she cycles through 3 range attacks in a certain time period.
Capoeira kombosu adlı temel saldırısında belirli bir süre içinde 3 menzilli saldırı arasında geçiş yapar.
If she doesn't attack fast enough, her combo is broken and the cycle restarts.
Yeterince hızlı saldırmazsa kombosu bozulur ve döngü baştan başlar.
Attack 1, attack 2, 3.
Birinci saldırı, ikinci saldırı, üçüncü saldırı.
As you can see, she also dashes a little with each attack, but the dash itself deals no damage.
Gördüğünüz gibi her saldırıyla bir miktar ileri atılır. Ama ileri atılmanın kendisi hasar vermez.
For her super, Furacão 3000, Mina hits the air, creating a powerful hurricane which deals heavy damage and knocks enemies up in front of her.
Süper saldırısı Furacao 3000 ile havaya vurur ve ağır hasar verip önündeki düşmanları deviren güçlü bir kasırga yaratır.
Mina is going to be released in her very own brawler release event in September.
Mina Eylül'deki savaşçı lansman etkinliğiyle oyuna gelecek.
Peraí, peraí. A parte do Brasil ainda não acabou.
Daha bitmedi. Bu karetta kostümleriyle Brezilya ruhunu
A Carreta Brawl vem aí.
Ninguém contava com a astúcia do El Grillo.
yaşatıyoruz. Kimse El Grillo'nun kurnazlığını sorgulamasın.
Carreta Spike é um animatrônico, mas todo cagado, que nem alguns parques abandonados do Brasil.
Caretta Spike animatronik ama epey hırpalanmış. Tıpkı Brezilya'nın bazı luna parkları gibi.
Crazy Clown Carl, inspirado no palhaço suspeito que todas as crianças têm medo.
Çılgın palyaço Carl her çocuğun korktuğu şüpheli bir palyaçodan ilham aldı.
I don't know what just happened, but I like it.
Nedendir bilmem, ne olduğunu anlamadım ama hoşuma gitti dedi Drew.
Ziggy is an uber theatrical magician who excels in using electricity in his act.
Tiyatral sihirbaz Ziggy gösterilerinde elektriği ustalıkla kullanır.
He's a bit full of himself, but hey, he can literally control lightning.
Biraz kendini beğenmiş ama o kadar olsun. Sonuçta yıldırımları kontrol edebiliyor.
I control minds.
Ben de zihinleri kontrol edebiliyorum.
Ziggy's main attack is, ta-da, a lightning strike at a targeted area.
Ziggy'nin temel saldırısı tada! Hedef alana bir yıldırım vuruşu.
After a short delay, it appears like magic and deals area damage.
Kısa bir beklemenin ardından birden ortaya çıkar ve alan hasarı verir.
His super, Ziggy's Fantastical Storm, is his greatest trick.
Ziggy'nin Fantastik Fırtınası adlı süperi ise en büyük numarası.
A giant electrical storm that travels rapidly across the environment.
Etrafta hızla dolanan dev bir elektrik fırtınası.
It deals massive damage to enemies caught within and moves slower whenever an enemy brawler is inside.
İçinde kalan düşmanlara büyük hasar verir ve içeride düşman savaşçı varken daha yavaş hareket eder.
Everyone says I look just like Ziggy.
Herkes Ziggy'ye benzediğimi söylüyor.
Nah.
Kimse öyle bir şey demedi.
Nobody said that.
And just remember, they're not tricks, they're illusions.
Aga be, üzüldü. Unutmayın, bunların hiçbiri sihir değil. Hepsi birer illüzyon.
Wait, was he a magician or a vampire?
Wow, bir saniye, sihirbaz mıydı, vampir? Bu arada sürpriz ne acaba?
Trick or treat!
Sürprizi mi? Şeker mi, şaka mı?
No, wait.
Şaka, hayır dur.
We know Brawloween is still ages away at this point, but here's a sneak peek of our event.
Henüz Cadılar Bayramı'na çok zaman olduğunu biliyoruz ama etkinliğimize ufak bir bakış atalım.
Collect candy to trade for prizes.
Şeker toplayıp ödüller alacaksınız.
You can either get an instant treat or wait for a trick.
Anında şaka alabilir veya şekeri bekleyebilirsiniz.
There will also be monster bosses from the unknown.
Kutular var. Bilinmezlikten gelen yaratık bosslar da olacak.
If you want to know more, go check out your favorite content creator tomorrow.
Daha fazla içerik için yarın favori içerik üreticinize bakın.
Also, we have a new...
For Brawloween this year, we have some of our spookiest skins yet.
Ayrıca yeni bir işbirliği. Bu seneki Cadılar Bayramı'nda en ürkütücü kostümler sizi bekliyor.
Plague Doctor Crow is the Brawl Pass skin, along with his Chroma, Death's Door Crow and Old Hunter Crow.
Brawl Pass kostümü, Veba Doktoru Crow, Ölüm Döşeği Crow. Bu arada işbirliği dedim ama işbirliği değil de orada yazan.
We also have Spooky Ghost Diver Rico, Secret Vampire Ape, Stoic Gargoyle RT, Misunderstood Teen Ruffs, and the terrifying Halloween legend, especially Hot Zone, the Headless Stickman.
Hayalet Dalgıç Rico geliyor. Herkesten gizli Vampir B, Taş Kalpli Çörten RT, hep yanlış anlaşılmış Kurt Ruffs ve özellikle sıcak bölgede dehşet saçan Kafasız Tik. Kafasız Tik mi?
We also have Kaizu Kenji, a new chroma for Hypercharge Oni Kenji.
Hiper şarjı Kenji'ye özel yeni renk seçeneği Kizu Kenji'yi de unutmayalım.
The free Brawl Pass is buffed with more coins, more credits, and more power points from the Brawler Mastery Removal.
Ücretsiz Brawl Pass güçlendirildi. Ustalıkların kaldırılmasıyla artık daha fazla altın, kredi ve güç puanı olacak.
We balanced a whole bunch of records and added some new ones to Brawl Arena.
Bazı kayıtları yeniledik ve savaş arenasına yenilerini ekledik.
There's a lot, so check them in the release notes or on content creator video.
Çok fazla oldukları için sürüm notlarından veya içerik üretici videolarından bakabilirsiniz.
Ranger Ranch, Mike's Mines, and Wild West Town on the Trophy Road.
Kupa yolunda çiftliğe dönüş, Mike'ın Madeni ve Vahşi Batı sizi bekliyor.
We've replaced trophy tier icons with these new badges and added more tiers above 1000 trophies.
Kupa kademesi simgelerini ve bu yeni rozetlerde değiştirdik ve 1000 kupa üzerine daha fazla kademe ekledik.
At 1200, 1500, and 2000 trophies, you will get
1200, 1500 ve 2000 kupada.
yeni rozetler kazanacaksınız.
New badges to display. They now replace record icons in your battle card.
Bunlar savaş kartınızdaki kayıt simgelerinin yerine geçecek.
We've made more modes permanent and changed the reset time of all game modes to be the same.
Daha fazla modu kalıcı hale getirdik ve tüm oyun modlarının yenilenme zamanını aynı olacak şekilde değiştirdik.
Search for this hashtag on socials to be in with a chance of winning this skin.
Bu kostümü kazanma şansı için bu etiketi sosyal medyada aratın.
And you can ignore everything we just said in this Brawl Talk to talk only about the new Shelly portrait.
İsterseniz bu Brawl Talk'ta söylediğimiz her şeye göz ardı edebilir ve yeni Shelly portresi hakkında konuşabilirsiniz. Burayı tarayabilirsiniz diyor. Ücretsiz ödül için tara diyor. Bir dakika, orayı bir şöyle bir sabitleyelim isterseniz arkadaşlar.
Just said in this Brawl Talk to talk only about the new Shelly portrait.
Şurada arkadaşlar ücretsiz ödül için burayı şu anda taratıp okutabilirsiniz. Ne olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası ama ücretsiz bir tane ödül veriyor QR koddan. Buradan şu anda okutabilirsiniz. Bir de şurada bir şey vardı yine. Tam şu bölümde bakın şurada çok önemli bir şey dedi arkadaşlar. Biraz hızlı geçti ama buraya bir bakalım.
Hypercharge only Kenji.
Bakın. Ustalık yolu ücretsiz Brawl Pass güçlendirildi diyor.
The free
Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Ustalıkların kaldırılmasıyla birlikte 3000 altın eklenmiş.
Brawl Pass is buffed with more
Bakın normal şuradaki yere 3000 altın eklenmiş. Ne varmış orada?
The free Brawl Pass is buffed with
Şuradaki galiba star hediyesi yerine, random star hediyesi yerine 3000 altın.
more coins, more credits, and more power points.
300 kredi. 500 güç puanı. Yani aslında ustalığın içerisinde daha önce olan hani her savaşçıda bedava stoklayabileceğimiz bir kredi, işte altın falan oluyor diyoruz ya. Onların hepsini buraya eklemişler. Yani artık ustalık eşittir buradaki yeni ücretsiz Brawl Pass yolu gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Ve bu arada oyunun içerisinde şöyle bir bildirim geldi. Onu da yine göstermek istiyorum. Yeni Brawl Talk, Subway Surfers ortak çalışması, yeni savaşçılar Mina ve Ziggy, çok sayıda geliştirme ve daha fazlası diyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey daha geldi. Bir bildirimde Twitter üzerinden geldi. Bir onu da size göstermek istiyorum. Twitter'dan gelen bildirimde şu arkadaşlar, şöyle bir şey geldi. Burada da yine gönderiyi çevire basıyorum. Subway Surfers işbirliği, 8 yeni hiperşarj, Kavgacıların kilidini açmanın yeni bir yolu, 2 yeni dövüşçü Mina ve Ziggy, Brawloween etkinliği burada yeni olan ve sürpriz dedikleri bence Brawloween etkinliği de ve içerisinde gördüğüm kadarıyla 2 tane yeni kutu var ve daha fazlası demiş arkadaşlar. Gerçekten Brawl Talk'un içerisinde bildiğimiz bazı şeyler vardı ama özellikle benim için şurası çok çok önemliydi. Hemen bir o kısmını size tekrardan göstereyim. Ondan sonra da yayınımızı kapatalım. Diğer bölümlerini tekrar bir kere daha incelemeye çok fazla gerek yok ama bakın şurası arkadaşlar, bir dakika şuraya bakamadık.
Collect candy
Bakın burada diyor ki şeylerden, bosslardan, günlük galibiyetlerden ve görevlerden şekerler toplayın diyor. Ekstra şeker alabilirsiniz bossları ve kupa yollarını alarak kısa bir süre için Sugar Rush yaptığınızda, yani şeker hızlandırması yaptığınız zaman daha fazla şeker kazanabilirsiniz diyor. Sugar Rush diye bir şey var herhalde, ne olduğunu şu anda bilmiyorum. Ve sonra da spend candy, yani buradaki şekerleri sonra harcıyoruz arkadaşlar. Ve iki tane kutu var.
to trade for
Gördüğünüz gibi bir tanesi bu, bir tanesi de bu.
prizes. You can Either get an instant trick or wait for a
Ve bak burada diyor ki anında bir şaka alabilir, yani şunu alabilir veya şekeri bekleyebilirsiniz. Burada bir tanesi 95 şekeri açılıyor. Burada 95 şekere level'ını arttırıyorsunuz. Bunu herhalde 5 level'a kadar falan getirip ondan sonra açabiliyorsunuz. Ya da belki birinci level'da açılmıyor galiba bu arada. Upgrade yapılıyor galiba. Herhalde 5. seviyeye kadar getiriliyor. Ondan sonra da sanırım açılıyor diye düşünüyorum şu kısmı. Bu kutular ve Cadılar Bayramı ile ilgili şey yoktu bu arada arkadaşlar. Daha önceki sneak peek videolarında ya da başka bir yerde yoktu.
treat.
Yine birkaç şey daha vardı olmayan.
There will also be monster bosses from the unknown.
Ama hatırlayabildiğim en önemlisi bu.
If you want to know more, go check out your favorite content creator
Evet, bakın şurada mesela bu şekilde şeyler var. Buradan benim anladığım kadarıyla şurada mesela farklı etkinlikler var. Bu etkinliklerin içerisinden yine şey yapabiliyoruz.
tomorrow.
Also, we have a new for Brawloween this
Şekerler toplayabiliyoruz. Ve sonra da Cadılar Bayramı kostümlerini, yani bu kostümleri alabiliyoruz arkadaşlar. Bu kostümleri de bu şekilde toplamış olabilirsiniz siz de. Gerçekten güzel kostümler var.
year. He has some of our spookiest skins yet.
Ben özellikle şu Crow'un kostümünü çok çok beğendim.
Plague Dr. Crow is the Brawl Pass skin, along with his chroma, Death's Door Crow and Old Hunter Crow.
Ve siz de beğendiyseniz en çok beğendiğiniz kostümü bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz.
We also have Spooky Ghost Diver Rico, Secret Vampire Ape, Stoic Gargoyle RT, Misunderstood Teen Ruff,
Bir de arkadaşlar yine bu yayını daha sonrasında eğer bir video olarak izliyorsanız aşağıdan lütfen bir tane like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonra bir tane daha belki sneak peek videosu paylaşabilirim. Yani duruma göre bir bakacağım. Sneak peek videoları normalde oluyordu ama bu sefer önceden paylaştık biliyorsunuz. Belki bundan sonrasında da yine paylaşabilirim arkadaşlar. Bir de yine bu canlı yayının tekrarında sabit yoruma ve açıklamanın en üstünde de bırakırım. Pazar günü saat 12 ile 2 arasında Ready to GG üzerinde bir Brawl Stars turnuvası var arkadaşlar. Linke tıklayıp kayıt yaptırıp turnuvaya katılın ve ilk 10'a girerseniz saat yarın 12'den 2'ye kadar kupa kasacaksınız. Siteye kayıt yaptırdıktan sonra bu 2 saat içerisinde eğer yeterli kupayı kasıp ilk 10'a girerseniz 500'er TL'lik kod kazanabiliyorsunuz. Ve şu anda katılan kişi sayısını söyleyeceğim size. Katılan kişi sayısı sadece 174. Bakın şöyle göstereyim. 174 kişi katılmış durumda ve bu 174 kişinin 10 kişisi ödül kazanacak. Siz de mutlaka hem sabit yorumda hem de açıklamanın en üstünde buradaki kupa yarışı etkinliğine katılın. Pazar günü saat 10 ile 12 arası. Ama önce linkten şuraya kayıt oluyorsunuz. Sonra da şuradan lobiye, ladder'a pardon, katıl diyorsunuz arkadaşlar. Ve yine Brawl Talk'la ilgili görüşlerinizi de yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Bu arada güncelleme ne zaman gelecek diye soran arkadaşlarımız da olacaktır. Onu da söyleyeyim. Şu anda net bir bilgi yok ama salı günleri geliyor genelde arkadaşlar. Yani 2 Eylül salı günü çok büyük bir ihtimalle bir terslik olmazsa arkadaşlar Güncelleme gelecektir. Belki güncellemede yine bir güncelleme yayını da açarız. Çok çok teşekkür ediyorum bu arada. 7700 like olduk. 7000'i geçebilir miyiz diyorduk ya arkadaşlar. Canlı yayındaki arkadaşlarımız için söylüyorum. 7700 like'ı da geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sonradan video olarak izliyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın ve yine marketten, Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Seviyorum size. Benimle olduğunuz için, bu Brawl Talk'ta da yalnız bırakmadığınız için çok teşekkürler. Hepinize kocaman bir kalp. Kendinize çok iyi bakın ve sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.